Pazar günü annemle alışveriş yapmaya gittik. Önce pırasa, patlıcan ve patates aldık. Sonra da annem pasta malzemelerine baktı. Bugün bize pasta yapacaktı. Ben de kendime yeni bir kitap buldum. Kitabın kapağında bir palyaço vardı. Alışverişi bitirip eve gittik. Yeni kitabımı okumaya başladım. Kitabın kapağında resmini gördüğüm palyaçonun bir paraşütü var. Bu paraşüt ile merak ettiği yerlere gidiyor. Bu hikayede özel bir parkta geçiyor. Bu parka sadece hayvanlar gidebiliyor. Palyaço paraşütüyle parkın ortasına iniyor. Önce bir panda ile karşılaşıyor. Bu panda çok yetenekli ve sevimli bir panda. Piyano çalıp şarkı söyleyebiliyor. Palyaço bunu öğrenince panda ile beraber şarkı söylemeye başlıyor. Bu güzel şarkıyı duyan tüm hayvanlar yanlarına geliyor. Önce pembe kuyruklu güzel bir papağan piyanonun üzerine konuyor ve şarkıya eşlik ediyor. Sonra da bir penguen yavrusu dans ederek geliyor. Parkta güzel bir parti veriyorlar. Aldığımız yeni kitap çok hoşuma gitti. Kitaptaki hayvanların yaptığı partide bir tek pasta eksik diye düşündüm. O sırada annem seslendi. Pınar, hadi gel, pastamız hazır.